Hello? Oh, well,
Oğlum şu grafiklere bak, ananı götünü sikeyim.
I am very sorry to disturb you.
Damıtıyorum. İhtiyacım kadar yapıyorum.
Selamünaleyküm. Küllük nerede lan? Küllük üst katta kalmış. Komşumun evinde. Kilodumla birlikte. Son dal. Son dal sigara. Daha yok.
At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Kurumayan İrfan Pınar'ımız Eşofmanlı Şevket Hoca'yla Online'a Doğru programına hoş geldin.
Abi kız sevgilim iki yıl olacağı sene benden uyumlu değiliz, aynı şeyleri hissetmiyorum diyerek ayrıldı. Yazayım mı sence? Bir iki hafta sonra çok özlüyorum. İyi demiş. Ağır konuşmuş. Ağır konuşmuş. Oğlum sen daha yazamıyorsun amına koyayım. <laughs> Sen daha yazamıyorsun. Kıza nasıl yazacaksın? <laughs> Kanka siktir et, boş ver vallahi billahi. Abi kıza bir şeyler de benim hakkımda uydur, bir şeyler etkilensin az. Ya amanı siktiğim Nick'in torbacı isim soy isim de girmiş bir de. Lavuk ne diyeyim ben senin hakkında, neye övgü sığdırabilirim ya? Abi selamünaleyküm, yaş yirmi iki, komşu kızıyla bir şeyler yaşadık, korunduk. Ama iki haftadır adet görmedim diyor. Ne yapmam lazım, acil taktik ver. Ne bileyim oğlum, hiç hamile kalmadım ki ama. <sighs> Aa, önceki donate benim, evliyim, bir şey olmaz, karıma bir şeyler söyle, adı Burçak, seni severek izliyoruz, bira fıstık sevili. Ko- Burçak bu seni komşu kızıyla aldatmış öyle dedi. Az önceki donate'de çıkmadı, senin ekranında muhtemelen ekran kaydı alıp sana atacaksa komşu kızıyla aldatmış, komşu kızı iki haftadır regle olmamış. Öyle. Öyle konuştu. O minvalde konuştu yani. Bu dediklerim gerçek ama kızdan özür dile, şimdi çay demliyor. Chat taşak geçmesin, bazı gerçekler saklanmaz. Komşu kızı darlayıp duruyor zaten, hayat bitti. Bitsin amına koyayım ya. Bitsin sen. Sen bana biraz tüyo ver, ne yapmam lazım? Kumar borcum var. Kızlarla aram iyi değil, artık yüz vermiyorlar. Bu arada komşu kızıyla karımın adı aynı. Ya sikeceğim artık ha. Oğlum yoksa karın komşu kızı mı lan? Bir dakika, karısı da hamile. Komşu kızı da hamile. İsimleri aynı. Ecrin'in de bir şeyini alalım.
Yemin ederim ki ben sana bedelini ödeyeceksin kanka.
Ya yeter, ben sizin kavganızı dinlemek zorunda mıyım be?
Kafes dövüşüne davet ediyorum yarın.
Ben izlerim.
on beş.
Ben izlerim. İlkinci ben.
Ha, yarın ben protez yaptıracağım ya. Ondan sonraki ay olsun.
Ay ben de ne yaptıracaksın?
Kelebekli bir şey yaptıracağım böyle kurdele. <laughs> Kız modun yok mu burada? Bir dakika Enes seni moderatör yapıyor.
Ben bıktım artık bu kadın muhabbetinden ya. Az önce kavga ediliyorlardı. Şimdi kelebekli bir şey yaptırıyorlar. Ben anlamam baba, ben bu muhabbetlere gelemiyorum ya.
Az senin için bu arada.
Sen ne yaptın? Şaşılık mı var lan sende? Şaşılık başlangıcı mı var?
Takip etmeyenler utansın.
Şaşılandın mı lan sen?
Oğlum yapma öyle gözünü, öyle kalacaksın.
Şehla bakıyorum biraz.
Şaşırsam böyle olurdum. Bir de sırt üstü yatabiliyorum.
Bugün özellikle mi beyaz giydim? Ben beyaz giyiyorum diye.
Bir kere ben önce yayını açtım. O zaman oklar kimin üstünde? Oklar kimin üstünde? Yes be, bugün videoda.
Ben ama ben ama kim ekip kim?
Anası babası yok.
Ekip, <laughs> moderatörlerim, bir de benim evli çift var bir tane o. Böyle bir ekip yani.
Eyvallah, eyvallah. Ben alacağımı aldım.
Sen de gel, gel. Sen de gel.
Satış konuldu.
Bir kere eden bir daha eder ihanet.
Yoksa mod olamı mı başladı? Ben mod olabilir miyim?
Çok şaş.
Ne olur.
Yok olma diyor. Sen mod mu olmak istiyorsun?
Evet.
Aktif olur musun?
Hayır.
Bu se <laughs> bu ses sadece kendine laf söyleyenleri anlıyor.
Ben sadece ben yetki seviyorum, o yüzden modluk istedim.
Ben sana daha ne vereyim ya?
Ne verdin ki?
Kalpten başka.
Daha ne isterim ki?
Şimdi bu yetmiş beş kim ödeyecek bana?
Senin Nazlı diye bir moderatörün var mı?
Var.
O benim, peki ben olabilir miyim o?
Nazlı sen olamazsın.
Benim yakın arkadaşım olabilir mi?
Olamaz. Yoksa sen...
<laughs> yedi aydır peşindeydim aslında falan.
Baba Sarp polis. Hayır oğlum bir dakika. Nazlı diyor ki hayır inanma Hüsam diyor. Sen olamazsın. Nazlı ne lan bu işin aslı astarı?
Ya bebişsin sen, aklın ermez böyle şeylere.
Aa, bebiş dediğin eline verir bebişi.
<laughs> Şey, lan biz altınlarımız daha iyi yememiş sen git.
Tek başıma ya.
İlaç gibi radyo.
Evet, tamam hadi bakalım, kolay gelsin o zaman.
Ben yolumu bulacağım. Yoksa bile ben bulurum yolumu.
Sen bulursun. Sen bu türlü olmadı koli gezersin.
Tanımıyorum da zaten o yüzden.
Hala tanımıyor musunuz?
İlk kez o gün gördüm. Hayır, ilk kez o gün gördüm sizi. Bir de şimdi görüyorum.
Araştırdınız mı beni?
Yo, arkadaşlar söyledi. Hüsam iyi çocuk.
Çocuktu. Ama fena bir kusuru vardı.
Konsumatris bağımlılığı var bende.
İlaç.
Değildir değil mi?
Su için.
Bence de.
Su için. Water.
Hüsam Bey, siz kaç yaşındasınız?
Ha?
Evli misiniz?
Yok ya, bekarım.
Sizi ilk gördüğüm andan itibaren parmağınızda olan yüzüğü merak ediyorum.
Hı.
Var mı diye. Bu nasıl mümkün olabilir?
Yok. Neden öyle bir düşünceye girdin?
Evli misiniz diye.
Neden? Ya ben evlensem yayın açmam.
O zaman yayın açmayacağınız bir vakit mi geliyor diyelim.
Hayır, evli değilim. Hiç evlenmedim.
Yayın açmayacağınız bir vakit geliyor gibi sanki.
Genelde evdeyim ben. Asosyalim biraz.
Çıkın dışarı sosyalleşin. Akşam size bir kahve ısmarlayayım.
Kimle kimle gideceğim? Arkadaşım yok ki öyle. Ben bütün arkadaşlarımı hayatımdan çıkardım hemen hemen.
Burada ne duruyor?
Hepsi.
Nerede?
Burada şu an karşınızda kim duruyor?
Ayakta alkışlıyor. <laughs> Gel oğlum, ne anlatıyor ben anlamadım, sen anla gel.
Çocuk mu var?
Köpeğim var.
Ha. Bir an el ayak tutuştu bir an.